Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni evimi sizlerle birlikte videoda düzenleyeceğiz arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak için 3 saniyeniz var. 3, 2 ve 1. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, evimin önüne geldim. Gördüğünüz üzere Marinette'in evi. İlk öncelikle boş halini tanıtmak istiyorum. Boş hali bu şekilde. Buradan bir odayı seçip buraya bir yeri, burada bir yeri akuma odası yapacağım. Şimdi terasa çıkalım. Ben terası gerçekten çok beğeniyorum. Tada! Üstten izleme şansımız oluyor. Gerçekten çok şeker değil mi? İlk önce alt kattan başlayalım istiyorum. Bakalım ne yapabiliriz. Ben daha önce şuraya şöyle bir çiçek koymuştum arkadaşlar. Burayı mutfak yapacağım. Eşyalarıyla birlikte aldım arkadaşlar. Burayı mutfak yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım mutfak için hangi eşyalarımız var. Şu tezgah var bir tane. Lavabomuz var. Tezgahımız var. İşte öyle. Tezgahtan birkaç tane vermişler ama ben buna o kadar ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Şimdi şunu koyalım şunun hemen yanına bence. Heh, şöyle. Bir tane daha mı koysak? Ama yok ya, vazgeçtim. O kadar fazla abartmaya gerek yok. Şunu şöyle koyalım mikrodalgamıza. Buzdolabımızı koyalım arkadaşlar. Tabii ki buzdolabı olmazsa olmaz. Şimdi arkadaşlar şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şunu şöyle mutfak dolabı olarak kullanmaya karar verdim. Şuralara bir yerlere koyacağım. Şuraya mı koysam acaba? Ben bunu böyle kullanmak istiyorum şu an. Şuraya böyle bir halı koyalım. Mutfağımızda da bir halı olsun yani, değil mi? Bunu koymayacağım. Şimdilik boş gözüküyor. Gözüme çok boş gözüktü. Neyse, buraya sonra döneceğiz. İkinci kata geçelim. Ben buraya oturma oda yapmayı planlamıştım. Şöyle şuraya böyle bir koltuk koymayı planlamıştım. Şöyle iki koltuğu birleştireceğim arkadaşlar. Buraya bir masa varsa masa koyacağım küçük bir tane. Masa vermişler mi? Biz de şunu koyarız. Bize daha önce çıkmıştı. Ama bunu akuma odasına kullanacağım. Yok sanırım masa. Şöyle minik bir halı koyalım. Yine halı. <laughs> Neyse. Şimdi buraya televizyon koyalım karşımıza. Ters değil değil mi? Tersmiş, evet. Tahmin etmiştim. Şimdi ne yapalım? Ne yapsak ya, o kadar ne bileyim ben şimdi buralara ne yapabilirim? Düşünüyorum. Videoda çok uzun olsun istemiyorum ama zaten buraları hızlandıracağım. Siz hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz buraları ama bu kadar da uzun sürmesini istemiyorum açıkçası yani. Bir lamba koyalım bence. Bu arada bunu bilmeyenler varsa bunlar lamba arkadaşlar. Şuraya mı koysam acaba? Şuradan alalım da. Şunu nereye koyalım? Şöyle koyalım. İki tane lamba yan yana mantıksız oldu ama neyse. Ben buraya devam edeceğim videonun sonlarında. Şimdi yatak odada daha çok fikrim var çünkü. Bekleyin bakalım şimdi. Şuraya ilk önce çalışma masasını koymak istiyorum ve çalışma masası çok tatlı gözüküyor. Şöyle. Şöyle mi koysam? Evet, camın kenarına koydum böyle. Şimdi sandalyemizi koyalım arkadaşlar. 8 tane bundan vermiş, bana mantıksız geldi. Bu kadara gerek yoktu açıkça söylemek gerekirse. Yan mı koysam düz mü koysam? Düz daha mantıklı olur. Bazıları yan koyuyordu, ondan dedim arkadaşlar. Şuradaki üst kata bir tane yatak koymayı planlamıştım. Yatağın hemen altına şey koyacağım arkadaşlar. Halı koyacağım. Halı nedense çok seviyorum, çok kullanıyorum. Nedense. Şöyle şunu koydum. Şimdi yatak koyacağım. Şu yatak gerçekten çok hoşuma gitti. Çok istiyordum bu yatağı bu arada.
Şöyle ha. Şöyle koydum. Çok şeker durmuyor mu? Şimdi şuraya da bir böyle yatak mı koysam? Bence buraya yine oturma alanı yapalım. Hı, şöyle bir şey. Başka ne yapalım, ne koyalım buraya? Bir tane de televizyon koyalım yine. Şöyle. Hı. Güzel oldu bence. Şimdilik güzel gidiyoruz. Başka eşyalardan da koyalım. Mesela bu odanın girişi burası değil mi? Evet, girişi burası. Buraya paspas koyalım mesela. Ondan sonra ayırdığımız bir oda kalmadı. Nereye şey yapacağız onu bilmiyorum şu anda. Mutfak kısmı olmaz. Oturma odanın şu kısmı boş kalmıştı. Buraya akuma şeylerini doldurabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yatağımız var. Bunu yatak odasında da kullanacağım ama. Sırf burada değil yani. Yatağı ranza yapmayı düşünüyorum aslında. Şöyle olur mu? Deneyeceğim bir şeyler. Olur mu acaba? Şöyle yan çevirip baksam bir. Çok mantıksız duruyor. Bir dakika şuradan bakalım. Yok yok. Ama bir daha bir bakalım, alt kata inelim şuradan. En üst kattaydık en son. Nasıl oldu? Ay bu ne? Çok mantıksız düşünmüşüm. Ya yatağı. <laughs> Yok yok. Bunu alalım, geri alalım. Çok saçma oldu. Yatakları buraya koymayalım. İlk önce şey yapalım arkadaşlar. Allah'ım video çok uzun oldu sanki. Bana öyle geliyor. Arkadaşlar şu an biraz fikrim yok. Fikir bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar ben biraz buraları düzenledim. Şöyle koltuğun üzerine bir tane almıştık hatırlarsanız dünkü videoda. İşte bu şekilde üzerine yerleştirdim. Sonra buraya bir masa yaptım. İşte bu şekilde çok fazla şey yapmadım. Yani pek de fazla eşyam yoktu o kadar çünkü. Yatak odasına o yatakları kullanacağım demiştim arkadaşlar. Ben şuraya bir yatak koyabilirim belki. Şu yataklardan gelelim bir dakika. 5 tane varmış aynı yatakta. Şu koltuktan vazgeçelim. Bence şurayı yataklarla dolduralım. Fazladan misafirimiz gelirse işte yataklarımız bol olsun. Misafir gelirse <laughs> yatmaları için bir sürü fazladan yatak olsun. Şöyle. Ne ya? Nasıl bir koyma şekli? Bildiğin burası şey gibi oldu. Çocuk bakım yeri gibi. Çok saçma. Şimdi şu son bir tane kaldı. Onu da mı yukarı çıkarsak acaba? Şöyle mi yapsak diyorum. Yok. Şöyle mi yapsak? Olabilir. Güzel durdu. Bütün yatakları kullandık maşallah. Yok, bunu da koymayalım artık ya. O kadar abartmayalım. Şöyle bakalım biraz. Evet. Şu an girişimizde paspasımız var. <laughs> Buraya 4 tane yatak sığdırdım zorla. Ondan sonra burada ne? Düştük. Ne alaka? Böyle arkadaşlar çok şeker. Aa, terasa çıkardı bizi. Her neyse, bence bu yatak buraya olmayacak. Yoksa bizi terasa çıkar. Ben bu yatağı buraya koymayacağım. Çok fazla yatak olmasını istemiyorum. Şu şey yamuk olmuş. Paspasımız yamuk olmuş. Şimdi çalışma masamıza bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir çalışma masamız var. Çok şeker. Ben burayı çok beğendim. Düzenlemeye devam edelim arkadaşlar. Ben kendim birazcık düzenleyeyim. Size pek yani sıkılmanızı istemiyorum. Arkadaşlar şimdi size evimin son halini göstereceğim. Çok fazla süsleyemedim ama yine de oldu diye düşünüyorum. İlk kat bu şekilde. Üstte dolaplardan 2 tane daha koydum. Ekstra bir ocak daha koydum. Masa koydum. Ondan sonra sandalyeler sonra. Burada paspas var. Burası sonrasında olduğu gibi duruyor. Ondan sonra yukarı katta paspas beraber koyduk. Şurada halılar koydum. Ve ekstra bir tane daha çalışma masası koydum. Ve şuraya bir lamba koydum arkadaşlar. Üst katta olduğu gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Pek fazla süsleyemedim. Yani tamam kabul, çok fazla eşyam var. Ama ne bileyim işte böyle yani kocaman bir ev. Nasıl süsleyeceğimi bilemedim. Öyle desem belki anlarsınız. Her neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.